Merhaba, üç D baskılarda baskının dıştan bakınca yandan gözüken kısımlarına duvar, alttan bakınca gözüken kısmına alt katman, üstten bakınca gözüken kısmına ise üst katman denilmektedir. Bir baskının sağlamlığını belirleyen en büyük etkenlerden biri de baskımızın dış kabuk kısmıdır. Şimdi sizlerle Orca Slicer'da sol taraftaki menüde dayanıklılık kısmı altında bulunan duvarlar ve alt üst katmanlar ayarlarını detaylıca tanıyalım. Duvarlar kısmına baktığımızda üç adet özellik görüyoruz. Bunlardan birincisi duvar döngüleri kısmı. Duvar döngüleri kısmından baskımızın dış kabuğunun kaç duvardan oluşacağını ayarlayabiliriz. Burada örnek olarak duvar döngüleri kısmını ikiye ayarlamışım. Sağ taraftan renk şeması kısmını açtığımızda iç duvar kısmının sarı renkli, dış duvar kısmının turuncu renkli olarak renklendiğini görebiliriz. Objemize yaklaştığımızda şurada gözüken sarı kısım bizim iç duvarımız, turuncu olan kısım ise bizim dış duvarımızı temsil eder. Buradan duvar döngümüzü arttırdığımızda bir adet daha iç duvar geldiğini görüyoruz. Genellikle kullanılan duvar döngü sayısı üçtür. Siz de kendi objenize göre bu duvar sayısını arttırarak nesnenizin kuvvetini arttırabilirsiniz. Diğer bir ayarımız alternatif ekstra duvar özelliği. Objemizin dolgu yoğunluğunu sıfıra, üst katmanını da sıfıra ayarlayalım. Nesnemize içeriden baktığımızda bir adet dış duvar, bir adet iç duvardan oluşmakta. Yani iki adet duvar döngüsü kullanmaktayız. Biz buradan alternatif ekstra duvar özelliğini açtığımızda ve dolgumuzu sıfırdan farklı bir değer yazdığımızda iç kısma bir adet daha iç duvar gelmiş oldu. Bu gelen duvara alternatif ekstra duvar denilmektedir. Biz bu duvarı açmayıp normal duvarımızı arttırdığımızda ne oluyor? Yine üç duvar oluyor. Yani iki tane toplam iç duvarımız oluştu. Peki alternatif ekstra duvarın normal iç duvardan farkı ne? Onu göstereyim ben size. Tam anlamıyla görmek için duvar sayımızı ikiye aldım. Şuradan dış duvarımızı kapattım. Şimdi buradan baktığımızda iç duvarımız sarı renkli gözüküyor. İçeride kırmızı renkli gördüğümüz alanlarımız dolgumuz bizim. Dolgumuz duvarımıza, yani iç duvarımıza paralel bir şekilde yapışmış. Ama eğer biz alternatif ekstra duvar özelliğini açarsak ve şuradan duvar döngümüzü bire alalım. Normal duvardan farkı bu. Yani alternatif ekstra duvar iç duvara katman olarak girişler yapıyor. Farkı tekrar görelim. Duvar sayımızı ikiye aldım. Alternatif duvarımı kapattım.
Normal iç duvarım bu şekilde. Alternatif ekstra duvarımı açtım. Duvar döngümü düşürdüm. Buraya bir duvar geldi. İç dolgum iç duvarıma paralel bir şekilde katmanlarda giriş yaptı. Yani şuradan katmanın bir tanesine inersek gördüğünüz gibi bazen iç duvarın üst kısmına doğru dolgu kaymış oldu. Bu da bize daha dayanıklı bir nesne oluşturmamıza olanak sağlamış oldu. Diğer bir özelliğimiz ince duvarları algıla özelliği. Ekstradan bir şekil daha ekleyeceğim ben. Bir küpüm var. Küpüme sağ tıklıyorum. Bir parça ekliyorum. Yine bir küp ekliyorum. Bu küpün Z koordinatını yirmiye alıyorum. Daha sonra şu nesneler kısmından gelip iki küpümü de merkezde birleştiriyorum. İkinci oluşturmuş olduğum küpün boyutlandırmasını biraz küçültüyorum. X ve Y'mizi on yapalım. Sonra tekrar şu objemizin boyutlandırmasında bizim nozülümüz sıfır virgül dört. Ben bunu sıfır virgül otuz beş yapıyorum. Şimdi örnek amaçlı ben böyle bir nesne oluşturdum. Yani bunu böyle düşünmeyebilirsiniz. Bir uçak modeli düşünebilirsiniz. Ya da bir nesneyi, bir figürü küçülttüğünüzü düşünebilirsiniz. Normal şartlarda ben bunu dilimle dediğimde farkındaysanız benim o küçülttüğüm ikinci küp burada gözükmüyor. Bizim bir duvarımız nozül çapımızın yüzde onundan daha küçükse bunu Orca Slicer ince duvar olarak algılıyor. Buna hayalet duvar da diyebiliriz ve basamıyor. Bunu açmak için şuradaki ince duvarları algıla özelliğini aktif ettiğimizde artık Slicer kendi nozül çapından da küçük olan duvarları algılayıp basmış olacak. Yani dilimleme yapmış olacak. Bunu sadece bu şekil bazında değerlendirmeyin. Bir modeli tablonuza attınız. Belli bir kısmında boşluklar var, gözükmüyor. Genellikle bu S T L dosyalarında bir sorun olarak algılanabilir. Buradaki ince duvarı algıla seçeneğini açtığınızda artık o nozül çapından küçük olan duvarları da yazdırabileceksiniz. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Eğer bir duvar nozül çapınızdan çok çok küçükse dayanımı çok azdır. Şimdi bizim tabloda bulunan nesnemizde şu üst tarafta gözüken dolgudan sonra başlayan kısma verilen isim üst katmanlar kısmıdır. Aynı şekilde alt taraftan başlayıp dolguya kadar olan kısma verilen isim de bizim alt katman kısmımızdır. Bir objede alt ve üst katman kalınlığı objenizin hem iç deseninin gözükmemesini hem de dış kabuğunun sağlamlaşmasını sağlayan özelliktir. Ben genelde dış kabuğu sağlam ama iç doluluk oranı düşük, yani yüzde beş gibi bir dolulukta kullanıyorum. Figür gibi nesneleri genellikle bu şekilde basıyorum. Şimdi burada üst katman sayımız, üst katman kalınlığımız, alt katman sayımız, alt katman kalınlığımız var.
Burada gördüğünüz gibi katman kalınlığı kısmı milimetre cinsinden, katmanlar kısmı sayısal bir değer olarak verilmiş. Alt katman kısmından katman sayımızı düşürebiliriz. Ben üçe düşürdüm ama gördüğünüz gibi katman sayımda bir değişiklik olmadı. Hala altı tane alt katman gözüküyor burada. Burada şuna dikkat etmemiz gerekiyor. Alt katman kalınlığı kısmının, yani milimetre cinsinden olan bu kısmın üst tarafında bulunan rakamsal olarak katman kısmına önceliği var. Ben bu alt katman kalınlığı kısmını sıfıra alarak bunu pasif hale getirdiğimde gördüğünüz gibi artık benim katman sayım altı değil üç adet olmuş oldu. üçten sonra dolgu başlıyor. Peki bu milimetre cinsinden olan kısım niye var? Onu da şöyle açıklayabilirim. Biz buraya bir yazdığımızda kalite kısmında bulunan katman yüksekliği kısmına bölmüş oluyoruz. bir bölü sıfır ikiden bu durumda benim oluşacak alt katman sayım beş olmuş oluyor. Plakamızı dilimleyelim. Şurada yazılana göre üç, burada yazılana göre bir bölü sıfır ikiden beş katman olması gerekiyor. Bakalım. üç, dört geldi, beş geldi, altıda dolgun başladı. Gördüğünüz gibi buradaki değerin buna göre bir önceliği var. Benim kullandığım yöntemse şu: genelde alt katmanı sıfır yapıp üst katman kalınlığını da sıfır yapıp sadece şu rakamlarla oynayarak katmanlarımı belirliyorum. Buna göre benim alt katmanım üç, üst katmanım altı. Hemen bakalım. üç, üçten sonra dolgu geldi. Evet, alt katmanım üç olmuş. Total layer'ım yüz on sekiz, yüz on yedi, bir tane düştü. iki, üç, dört, beş ve altıncı da artık benim dolgum başlamış oldu. Gelelim desenlerimize. Üst yüzey desenimiz, alt yüzey desenimiz. Genelde Orca Slicer'da üst yüzey ve alt yüzey desenleri monotonik olarak gelir. Monotonik olan şekilde üst katmanı yazdırmaya başlayarak nozülü hiç kaldırmadan bir yılan gibi bitirene kadar dolguyu tamamlar. Bu yüzey deseninin şöyle bir dezavantajı oluşuyor. Şurada gözüken boşluklar burada nasıl gözüküyorsa siz baskıyı aldığınızda da bu şekilde gözükecek. Bazı kişiler bu durumun flow sorunu olduğunu, bir akış azlığından dolayı olduğunu düşünerek akış arttırma yöntemini seçiyor. O zaman da buradaki duvarların, yani buradaki üst yüzeyin iç duvara binme durumu oluşuyor. Onun için ben genelde üst yüzey deseni olarak monotonik çizgi desenini kullanıyorum. Burada da düzlemsel bir şekilde çizgiler oluşturuyor. Yakından baktığımızda buradaki boşluk kısımları çok az. Çoğu parçada bu kısım gözükmüyor bile. Alt kısma geldiğimizde Alt kısımda istediğiniz deseni kullanabilirsiniz. Monotonik çizgi de kullanabilirsiniz. Monotonik de kullanabilirsiniz. Genelde P tablo kullandığımız için alt yüzey belli bir zaman sonra sıcaklıktan dolayı o P ile bir kaynamaya girdiği için burada boşluklar olsa bile zaten eriyerek o boşlukları kapatıyor. Herhangi bir dezavantaj bize oluşturmuyor. Her ne kadar bu desenler görsel duruma etki etse de bazı parçalarda üst ve alt yüzeyin duvarlarla olan boşluklarını daha iyi kapattığı için biz nesnemizin şekline göre farklı desenleri deneyip tercih edebiliriz. Şimdi biz küp için burada gördüğünüz gibi üst yüzeyde en ideal olarak monotonik çizgi kullandık. Biz burada Hilbert eğrisi kullansaydık ne olacaktı? Böyle bir desen oluşacaktı. Farkındaysanız çok boşluk var. Evet, güzel bir görüntü oluşacak ama boşluğumuz çok fazla. Biz üst katmanı kapattığımızda diğer alt katmanlarda monotonik kullanmaya devam ediliyor. Ama en üst yüzeyde şurada vermiş olduğumuz üst yüzey deseni bize görsel olarak yansımış oluyor. Başka bir şekil kullanalım. Sağ tıklayıp buraya bir tane silindir ekleyelim. Objemize yaklaştığımızda bakın şimdi burada tekrar monotonik çizgiye geri alalım. Monotonik çizgi kullandığımızda şurada görmüş olduğunuz beyaz kısımlar aslında üst yüzeyi kapattığımızda gördüğümüz alt katmanda olan boşluk doldurma kısımlarını gösteriyor. Yani bizim üst yüzeyimizde şuralarda bir boşluğumuz oluşacak. Monotonik olarak kullansaydık biz üst yüzeyimizi, bakın daha fazla alt katmanı görüyoruz. Şuradan mor olan bizim bir alt katmanımız aslında. Onu görüyoruz. Bu da ne demek oluyor? Bizim üst yüzey desenimiz iyi bir kapatma yapamıyor. Burada bunun yerine Arşimet akorlarını kullansaydık ne olacaktı? Orta kısımlardan dış kısma doğru bir spiral dönme yaparak olabildiğince her yeri kapattı. Ben alt katmanı neredeyse hiç görmüyorum. Benim alt katmanım ne renk? Yani bir alt katmanım ne renk? Mor gözüküyor burada. Peki üst yüzey desenimi açtım. Baktım hiç bir yerde ben mor görmüyorum neredeyse. Yakınlaşıyorum. Hiçbir yerde mor görmüyorum. Bizim aslında tablomuzda bulunan nesnemize göre üst yüzey deseni kullanmamız en sağlıklısı olacaktır. Demin bir küp için kullandık. Burada bir spiral örnek için kullandık. Siz de kendi baskınıza göre buradan değişik örnekleri kullanabilirsiniz. Mesela sekizgen spiral var burada. Açalım. Bildiğiniz alt katmanı her yerde görüyorum ben. Bu da mesela bu parça için sağlıklı bir üst yüzey deseni değil. Ama siz diyorsanız ki benim için şu boşlukların bir önemi yok. Ben bu boşlukların bir flow sorunu olmadığını biliyorum. Sadece şekilden dolayı bu boşluklar var diyorsanız yine bu şekli kullanabilirsiniz.
Yani bu şeklin aslında baskınıza dezavantajı sadece görsel. Ama nerede görsel? Siz eğer üst katmanınızı bire çekerseniz dolgunuzun hemen üstüne tek katman olarak bu vermiş olduğunuz şekildeki katman geliyor. İşte burada bir dezavantaj oluşuyor. Sizin eğer üst katmanınız üçten fazla ise en üst yüzey katmanın desenine takılmanıza gerek yok. Ama dediğim gibi burada boşlukları gördüğünüzde ya burada flow az, akış az, ben bunun akışını arttırmam gerekiyor dememeniz gerekiyor. Bu boşlukların nedeni aslında desensel bir boşluk. Ama siz burada bir katman kullanıyorsanız benim üst yüzeyim var. Ta üst yüzeyden baktığımda en alt katmanı görüyorum. Bu videomuzda bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.